Gün geçmiyor ki Selena Gomez ve Justin Bieber aşkı filizlenmesin, Hailey Bieber'ın varlığı bile ikilinin hayranlarını gaza getirmesin. Şeytan üçgeninde sular durulmazken artık olaylara Justin Bieber'ın annesi bile dahil olmuşken e biz de dedik ki hiçbir şey gizli kalmasın. Videoya geçmeden önce bu tarzda daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İlişki üçgeninde yaşanan tüm olayları anlayabilmek için başından beri neler olup bittiğini gelin hep birlikte inceleyelim. Selena Gomez, genç yaşta müzik kariyerine adım attığı dönemlerde popüler şarkıcı Justin Bieber'la ilişki yaşamaya başladı. iki bin on bir yılında başlayan bu ilişki genç hayranların ve medyanın büyük ilgisini çekti. İkili gençliklerindeki yoğun duygusal iniş çıkışların yanı sıra sürekli medya gözetimi altında olmalarıyla da mücadele etmek zorunda kaldılar. Selena Gomez ve Justin Bieber ilişkileri boyunca defalarca ayrılıp barıştı. Her ayrılık ve barışma dönemi genç hayranlar ve magazin medyası arasında büyük yankı uyandırdı. Bu ilişki döneminde çiftin birlikte tatiller yapması, özel anlarını sosyal medyada paylaşması ve birbirlerine olan sevgilerini açıkça ifade etmeleri sıkça konuşulan konular arasındaydı. Ancak iki bin on sekizde Selena Gomez ve Justin Bieber ilişkisi tamamen sona erdi ve Bieber yakın bir arkadaşı olan Hailey Baldwin ile romantik bir ilişkiye başladı. Hailey Baldwin daha sonra Justin Bieber'la evlendi ve Hailey Bieber olarak adını değiştirdi. Bu durum Selena Gomez ve Hailey Bieber arasında gerilim ve tartışmalara yol açtı. Selena Gomez'in Justin Bieber ve Hailey Bieber ilişkisine yönelik tepkileri sosyal medya üzerinden zaman zaman ima edici paylaşımlar yapmasıyla ortaya çıktı. Bu durum genç hayranlar ve magazin medyası arasında üçgen olarak adlandırıldı ve sürekli olarak spekülasyonlar ve yorumlarla gündeme geldi. İşte Selena Gomez ve Hailey Bieber arasında çıkan en büyük gerilimler. Sosyal medya paylaşımları. Selena Gomez, Justin Bieber'la olan ilişkisi sona erdikten sonra sosyal medya hesaplarında zaman zaman ima edici veya duygusal paylaşımlar yapmıştır. Bu paylaşımlar bazen eski anılara atıfta bulunarak veya geçmişteki duygusal bağlara gönderme yaparak Justin Bieber ve Hailey Bieber'la ilişkisini dolaylı yoldan etkileyebilecek nitelikte olmuştur. Şarkı sözleri. Selena Gomez'in bazı şarkılarının sözlerinde duygusal olarak zorlu bir ilişki deneyimini anlatan ve Justin Bieber'la yaşadıklarını ima eden ifadeler yer almıştır. Bu sözler medyada ve hayranlar arasında Selena Gomez'le Justin Bieber arasındaki geçmişe dair tartışmaları tetiklemiştir.
İzleyiciler ve hayranlar arasındaki reaksiyonlar. Selena Gomez ve Hailey Bieber arasındaki gerilim genellikle medya ve sosyal medya üzerinde büyük bir tartışma yaratmıştır. Hayranlar bu üçgen ilişkiye farklı şekillerde tepki göstermiş, bazıları tarafını seçerken diğerleri ise her iki tarafın da duygularını anlamaya çalışmıştır. Son olarak ise öyle bir olay patladı ki tüm sosyal medya aylarca bu haberi konuştu. İşte o olay. Selena Gomez'in Instagram'ı aktif kullanmasıyla başlayan olaylar zincirine Kylie Jenner da dahil oldu. Hailey Bieber iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında yakın arkadaşları Kendall Jenner ve Justine Skye ile TikTok'ta bir video yayınlamıştı. Klipte seslendirme yapan Hailey Bieber arkadaşlarıyla birlikte şu şarkıyı söylüyordu. Onun bunu hak ettiğini söylemiyorum ama Tanrı'nın zamanlaması her zaman harikadır. Selena Gomez'in o hafta paparaziler tarafından çekilen bikinili fotoğrafları sonucu aşağılayıcı mesajlara maruz kalması, Gomez'in hayranlarının Hailey Bieber'ın söz konusu videoyu tamamen gönderme niyetinde bulunarak çektiği düşüncesine neden oldu. Kısa sürede videonun altı benzer yorumlarla dolunca Hailey Bieber, TikTok hesabından videoyu sildi ve şöyle dedi. Bu tür şeyler hakkında asla yorum yapmıyorum. Eğlence için rastgele seçilmiş bir TikTok sesi. Kimseye yönelik değil. Selena Gomez de buna karşılık videoya yorum yapan hayranlarından birine yanıt vererek şöyle dedi. Sorun değil. Bu tarz şeylerin beni üzmesine izin vermem. Herkese karşı nazik olmalıyız. Daha sonra Hailey Bieber ve Selena Gomez arasındaki savaşa Kylie Jenner da dahil oldu. Bir dönem The Weeknd'in solisti Abel Tesfaye ile birlikte olan Selena Gomez, Abel'ın eski kız arkadaşı Bella Hadid'in fotoğrafını paylaşarak keşke onun kadar güzel olsaydım diyerek yeniden spot ışıklarını üzerine çekerken TikTok üzerinde paylaştığı videoyla Kylie Jenner'ın da dahil olduğu yeni bir olaylar zincirinin başlamasına neden oldu.
This is me. I accidentally laminated my brows too much. My name, Selena Gomez. See, it doesn't even sound
TikTok videosunda kaşlarını kazara çok fazla lamine ettirdiğini söyleyen Selena Gomez'in bu hareketinin ardından Kylie Jenner, sahiden kazara mı yazısıyla kendi kaşlarını ve ardından da Hailey Bieber ile olan FaceTime konuşmasından Hailey Bieber'ın sadece kaşlarının gözüktüğü ekran görüntüsünü alarak arka arkaya paylaşmıştı. Selena Gomez'in hayranları tarafından TikTok hesabına yapılan yorum yağmurunun ardından Kylie Jenner yanlış anlaşıldığını belirterek bunun Selena ile hiçbir ilgisi yok. Onun kaş postunu görmedim bile. Yoktan bir şeyler var etmeye çalışıyorsunuz. Bu çok saçma.
Dedi ve ardından Selena Gomez de Kylie Jenner'a şu cevabı verdi. Kabul ediyorum, bunların hepsi gereksiz. Ben bir Kylie hayranıyım. Yaşanan olaydan bir gün sonra Selena Gomez, Hailey Bieber'ın yer aldığı ve yakın arkadaşı Taylor Swift'ten irite edici şekilde bahsedilen videoya yorum yaparak "Çok affedersiniz, benim yakın arkadaşım oyundaki en iyisi olmaya devam ediyor." Birkaç gün sonra sosyal medyaya ara vermek istediğini duyuran Selena Gomez, "Çok mutluyum, kutsanmış hissediyorum. İnanılmaz harika arkadaşlarım ve tüm dünyadan hayranlarım var. Daha mutlu olamazdım.
I'm very happy. I'm so blessed. I have the best friends, the best fans in the whole world, and I just couldn't be happier. Um, I'm good. I love who I am. I don't care. I'm big. I'm not. I, would, I don't. I don't care.
Kafaya takmama şeklimi seviyorum. Kendimi olduğum haliyle seviyorum. Ama sosyal medyaya ara vereceğim çünkü tüm bu yaşananlar biraz saçma. otuz yaşındayım ve bunlar için çok yaşlıyım." Sözlerini söyledi. Sosyal medyaya ara vereceğini söylemesinin ardından Instagram hesabına daha önce yüklemiş olduğu bir fotoğrafını koyarak kararından vazgeçtiğini dolaylı yoldan duyuran Selena Gomez'in fotoğrafı yirmi milyona yakın beğeni aldı. Daha sonra TikTok'ta insanlar Selena Gomez'in hastalığı, Justin Bieber'la olan ilişkisi ve Hailey Bieber'la aralarında yaşanan olaylarla ilgili yorumlarını anlattığı videolar çekmeye başladı. Tüm bunlar yaşanırken Justin Bieber'ın annesi Selena Gomez'in sosyal medyaya ara vereceğini duyuran videosunu Twitter üzerinden beğendi ve Hailey Bieber'ı savunmak için çirkinleşmeyin, nefret etmeyin yazılı bir tweet attı. Hailey Bieber ise tepkisini Instagram hesabı üzerinden Selena Gomez'in Rema ile düeti olan Calm Down şarkısını sadece Rema'nın söylediği şekilde paylaşarak verdi.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown.
on bir yıl önce ayrılan Justin Bieber ve Selena Gomez çiftiyle alakalı haberler bir gün olsun durulmadı. Justin Bieber iki bin on sekiz yılında Hailey ile evlense de hayranları ve antileri ünlü şarkıcıların peşini bırakacak gibi görünmüyor. Tüm dünyanın konuştuğu bu drama hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Selena Gomez'e asla bulaşmadığını söyleyen Hailey ve Kylie sizce doğru mu söylüyor? Selena Gomez gerçekten iyilik perisi mi yoksa antilerin söylediği gibi sosyal medyanın drama queen'i mi? Hiçbir şey gizli kalmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.